Exit.
Çıkış kapısı. Çıkış. Çıkmak. Gitmek.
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 Forever.
Daima. Durmadan.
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 Gallery.
Galeri. Koridor. Salon.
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 How long?
Ne zamandan beri? Ne kadar uzun süre? Ne kadar uzun?
How long?
Ne zamandan beri? Ne kadar uzun süre? Ne kadar uzun?
How long?
Ne zamandan beri? Ne kadar uzun süre? Ne kadar uzun?
How long?
Ne zamandan beri? Ne kadar uzun süre? Ne kadar uzun?
How long?
Ne zamandan beri? Ne kadar uzun süre? Ne kadar uzun?
How long?
Ne zamandan beri? Ne kadar uzun süre? Ne kadar uzun?
How long?
Ne zamandan beri? Ne kadar uzun süre? Ne kadar uzun?
How long?
Ne zamandan beri? Ne kadar uzun süre? Ne kadar uzun?
How long?
Ne zamandan beri? Ne kadar uzun süre? Ne kadar uzun?
How long?
Ne zamandan beri? Ne kadar uzun süre? Ne kadar uzun?
Intermission.
Ara.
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 Last.
Son. Sonuncu. Devam etmek. Sürmek.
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 Last.
Son, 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 sonuncu. Devam etmek. Sürmek.
Line.
Kuyruk, çizgi, ip, hat. Sıraya dizmek. Çizgi çekmek.
Line.
Kuyruk, çizgi, ip, hat. Sıraya dizmek. Çizgi çekmek.
Line.
Kuyruk, çizgi, ip, hat. Sıraya dizmek. Çizgi çekmek.
Line.
Kuyruk, çizgi, ip, hat. Sıraya dizmek. Çizgi çekmek.
Line.
Kuyruk, çizgi, ip, hat. Sıraya dizmek. Çizgi çekmek.
Line.
Kuyruk, çizgi, ip, hat. Sıraya dizmek. Çizgi çekmek.
Line.
Kuyruk, çizgi, ip, hat. Sıraya dizmek. Çizgi çekmek.
Line.
Kuyruk, çizgi, ip, hat. Sıraya dizmek. Çizgi çekmek.
Line.
Kuyruk, çizgi, ip, hat. Sıraya dizmek. Çizgi çekmek.
Line.
Kuyruk, çizgi, ip, hat. Sıraya dizmek. Çizgi çekmek.
Loud.
Yüksek ses. Gürültü.
Loudly.
Yüksek sesle. Gürültüyle.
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 Miss.
Genç kız. Kaçırmak. Iskalamak. Özlemek.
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 Orchestra.
Orkestra.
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 Orchestra.
Orkestra.